Dolayısıyla da örgütsel davranışı ele alan konuları anlamak çok önem arz ediyor. Çünkü insan davranışlarını anlamak gerekiyor.
Evet. Evet.
Hocam bu cümlelerden bu kadar dil döktük.
Estağfurullah.
<laughs> Bu cümlelerden örgütsel davranış hangi konuları ele alır? İsterseniz bunu bir lütfedin, böyle başlayalım.
Estağfurullah. Ee, çok güzel bir şekilde tarihsel gelişimini anlattınız. Ee, onu ekleyeceğimiz hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle bir giriş yapabiliriz. Çalışan hangi e, sektörde olursa olsun, hangi kurumda olursa olsun ve o çalışanların da yöneticilerine şöyle bir soru sorulduğu zaman en çok hangi problemler sizi rahatsız ediyor?
Hı hı.
Onlar insan problemleri diye cevap veriyorlar. Dolayısıyla sizin de belirttiğiniz gibi insan en önemli kaynak durumuna gelmiş durumda. Zaten eğer son yıllara dikkat ettiğiniz zaman işletmelerde de insan kaynakları yönetimi ve insan kaynakları departmanları personel yönetiminden insan kaynakları yönetimine geçti.
Geçiş.
Bu geçişin nedenlerinden bir tanesi de insanın en değerli, en önemli, belki de merkezde bulunması gereken kaynak olduğu biraz önce de belirttiğiniz gibi ortaya çıktı. Şimdi buradan hareketle örgütsel davranış ya da kurumsal davranışa baktığımız zaman bu yönetici kaynakları etkili ve verimli kullanması lazım. Birinci şeyimiz bu, amaçlara ulaşırken. Ama çalışanları da aynı zamanda mutlu etmesi lazım, tatmin etmesi lazım. Dolayısıyla bu ikisini birleştirmek çok önemli. İşte örgütsel davranış bir yerde bu çalışanların tatmin edilmesi, işlerine dört elle sarılabilmesi ve onların davranışlarının incelenmesini sistematik olarak ele alan bir disiplin. Ama bunu ele alırken belli düzeylerde ele alıyor Nihat Bey. Yani çalışan insanı tek olarak ele alabiliyor, bireysel düzeyde ele alabiliyor. Grup düzeyinde ele alabiliyor. Bir departmanın davranışlarını, bir bölümün davranışlarını inceleme dediğimiz zaman ve kurumun tamamı düzeyinde ele alabiliyor. Bütün o, o organizasyonun çalışanlarının davranışlarını incelediğimiz zaman. Bir de tabii bunu e, bağımsız bir şekilde yapmıyor. İçinde bulunan çevreyi de dikkate alarak bu şekilde bir sistematik inceleme, davranışlarının araştırılması, tahmin edilmesi ve kontrol edilmesi süreci olarak diyebiliriz. Yani insan davranışlarının sistematik bir incelemesi. Bunu neden böyle bir giriş yaptım? Yani bu bir, bir disiplindir ve sistematik bir şekilde davranışlarını inceler ve dolayısıyla da belli disiplinlerden, belli bilim dallarından yararlanır.
Evet.
Eğer çok teorik bize gelmeyecekse, şunları da belirtmekte girişte yarar görürüm.
Hangi disiplinlerden yararlanır diyelim hocam?
Sağ olun, evet. Yani e, psikolojiden yararlanır, sosyal psikolojiden yararlanır, sosyolojiden yararlanır, antropolojiden yararlanır, tarihten yararlanır, ekonomiden yararlanır.